Herkese yeni bir videodan selamlar kardeşlerim. Bu dersimizde Burp Suite eğitimimizin ikincisini işleyeceğiz. Eğer bir önceki videomu izlemediyseniz şu an kartta çıkmış halde öncelikle onu izleyip gelmenizi tavsiye ederim. Hadi gelin hemen başlayalım. Evet, 8. bölümdeyiz. Burada Burp Proxy'ye giriş yapacağız. Burp Proxy, Burp Suite içinde temel ve çok önemli bir araçtır. Kullanıcı ile hedef web sunucusu arasındaki isteklerin ve yanıtların yakalanmasını sağlar. Bu yakalanan trafik manipüle edilebilir, daha fazla işlem için diğer araçlara gönderilebilir veya açıkça hedefe devam etmesine izin verilebilir. Aşağıda bakın bir başlık vermişler. Burp Proxy hakkında anlaşılması gereken temel konular isimli bir başlık. İsteklerin yakalanmasına bakalım. Arkadaşlar, istekler Burp Proxy aracılığıyla yapıldığında hedef sunucuya ulaşmadan önce yakalanır ve tutulur. Nedir hocam bu istekler dediğiniz şey? Web sitesinin sizinle işlem gerçekleştirirken yolladığı tüm paketlerdir. Yani web sitesi kredi kartı bilgilerinizi istemek için yeni bir sayfa açıyorsa o sayfa Burp Suite'e düşer ve biz o sayfada değişiklikler yapabileceğiz. Bu gerçekten çok önemli bir konu. İstekler proxy sekmesinde görünür. Bu da yönlendirme, iptal etme, düzenleme veya diğer Burp modellerine gönderme gibi ek işlemler yapılmasına olanak tanır. Yakalamayı devre dışı bırakıp isteklerin kesintisiz olarak proxy'den geçmesine izin vermek için Intercept is on butonuna tıklamalıyız arkadaşlar. Bu dediğim süreci web sitelerine hacklerken bolca uygulayacağız ve dersin ilerleyen kısmında göreceğiz arkadaşlar. Bakın hatta bunun büyükçe bir resmini vermişler. Dilerseniz siz de Burp Suite'inizi açıp proxy kısmına gelerek bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kontrolü ele almaya değinelim. Yani taking control kısmına. İstekleri yakalama yeteneği test uzmanlarının web trafiği uygulamalarını test etmek için web trafiği üzerinde tam kontrol sağlamalarına olanak tanır. Bu da web uygulamalarını test etmek için paha biçilmez bir değer taşır. Yakalama ve kaydetmeye bakalım arkadaşlar. Burp Suite'de yakalama devre dışı bırakıldığında bile proxy üzerinden yapılan istekleri varsayılan olarak yakalar ve kendisi kaydeder arkadaşlar. Bu kaydetme işlevi önceki isteklerin daha sonra analiz edilmesi ve gözden geçirilmesi için bize gerçekten destek olur. WebSocket desteğine bakalım.
Burp Suite ayrıca WebSocket iletişimini de yakalar ve kaydeder. Bu da web uygulamalarını analiz ederken ek destek sağlar arkadaşlar. Kayıtlar ve geçmişe değinelim. Yakalanan istekler HTTP geçmişi ve WebSockets geçmişi alt sekmelerinde görüntülenebilir. Bu da geriye dönük analiz yapılmasına ve isteklerin gerektiğinde diğer Burp modellerine gönderilmesine olanak tanır. Bakın resim olarak da bunu aşağıda göstermişler. İndireyip büyütüp göstereyim size. Gördüğünüz gibi HTTP History kısmında geçmiş paketleri görmekteyiz. Bu da bize çok yardımcı olan bir eklentidir. Şimdi proxy'ye özgü seçeneklere proxy ayarları butonuna tıklayarak erişilebilir. Bu seçenekler proxy'nin davranışı ve işlevselliği üzerinde kapsamlı kontrol sağlar. Burp Proxy kullanımınızı optimize etmek için bu seçeneklere aşina olun arkadaşlar. Şimdi proxy ayarlarında dikkate değer bazı özelliklere değinelim. Yanıt yakalama dediğimiz bir mevzu var arkadaşlar burada. Varsayılan olarak proxy sunucu yanıtlarını her istek için açıkça talep edilmedikçe yakalamaz. Aşağıdaki kurallara göre yanıtları yakala, onay kutusunu ve tanımlanan kurallar daha esnek bir yakalama imkanı sağlar. Bakın aşağıda resimde burada gördüğünüz gibi proxy ayarlarında bulunan eşleştir ve değiştir bölümü gelen ve giden istekleri düzenlemek için düzenli ifadelerin kullanılmasına olanak tanır. Tabii bunlar gördüğünüz gibi İngilizce şekilde yazılmış. Şimdi bu özellik kullanıcı aracısını değiştirme veya çerezleri manipüle etme gibi dinamik değişiklikler yapmayı sağlar. Proxy seçeneklerini keşfetmek ve denemek için zaman ayırın arkadaşlar. Burp Suite'inizi açıp bu ayarları yapabilirsiniz. Bu da aracın kullanımını daha iyi anlamanızı ve yetkinliğinizi arttıracaktır kardeşlerim. Evet, bu kısımda diyeceklerim bu kadar. Herhangi bir soru da sormamışlar. İşaretleyelim ve geçelim diğer kısma. Evet, geldik 9. bölüme. Arkadaşlar bize bir makine vermişler. Başlatalım bunu. O bir yandan kendisini açsın, çalıştırsın. Şimdi arkadaşlar burada Foxy Proxy'den bahsedeceğiz. Şimdi burada Foxy Proxy'den bahsedeceğiz. Bu nedir? Onu göreceğiz arkadaşlar. Ve nasıl indirip kuracağımızı da size göstereceğim arkadaşlar. Burp Suite'de proxy'yi kullanmak için yerel web tarayıcımızın trafiğini Burp Suite üzerinden yönlendirecek şekilde yapılandırmamız gerekiyor. Bu kısımda işte Firefox'ta Foxy Proxy uzantısını kullanarak Proxy yapılandırmasına odaklanacağız. Peki hocam, birçoğunuz Foxy Proxy nedir? Tam olarak neden işliyoruz bunu diye sorabilirsiniz. Yani hocam biz bunu niye kuruyoruz diyebilirsiniz. Arkadaşlar, birçok faydası söz konusu Foxy Proxy'nin. Tarayıcılar için geliştirilen bir proxy yönetim eklentisidir kendisi. Proxy ayarlarını manuel olarak yapmaya gerek kalmadan hızlı ve kolay bir şekilde proxy sunucuları arasında geçiş yapmanıza olanak tanır. Özellikle test uzmanları, geliştiriciler ve güvenlik araştırmacıları tarafından kullanılan bu eklenti farklı proxy ayarları kullanarak web trafiğini yönlendirme işlemlerini otomatik hale getirir. Temel işlevleri olarak da şunları söyleyebilirim. Proxy yönetimi, kolay proxy kullanımı, özelleştirme, Burp Suite ve diğer güvenlik araçlarıyla uyumlu çalışmasından ötürü indirip kullanmayı bu dersimizde göreceğiz. Hocam ben indirmek istemiyorum. İndirmezsem ne gibi bir durumla karşılaşırım? Arkadaşlar, Foxy Proxy yerel web tarayıcınızın ağ trafiğini Burp Suite gibi bir proxy sunucusuna yönlendiren bir araç olduğu için temel olarak Foxy Proxy tarayıcınızın ağ ayarlarını değiştirir ve bütün gelen giden HTTP, HTTPS trafiğini Burp Suite'e gönderir. Burp Suite bu trafiği alıp analiz edebilir, müdahale edebilir veya çeşitli güvenlik testlerine tabi tutabilir. Sen eğer Foxy Proxy'yi kurmazsan web tarayıcındaki paketler Burp Suite'e gidemez ve bu sebepten ötürü işlemlerimizi gerçekleştiremeyiz. Anlaşıldı mı? Bu sebepten ötürü Foxy Proxy'ye ihtiyacımız var. Arkadaşlar, bu arada birazdan bahsedeceğim işlemlerin Firefox'a özel olduğunu unutmayın. Yani bu eklentimizi Firefox web tarayıcımıza kuracağız. Eğer farklı bir tarayıcı kullanıyorsanız alternatif yöntemler bulmanız veya TryHackMe Attack Box'ı kullanmanız gerekebilir. Umarım kafanızdaki tüm soruları şimdi halletmişimdir. Gelin detaylıca kurmayı Firefox'umuzda görelim. Bakın bize bir zaten link vermişler. Oraya tıklıyorum ve kendisini açıyorum. Keşke yan sayfada açsaydım. Geri geleyim de öyle yapayım. Tıklayayım, yandan açayım. Eğer bu odaya erişiminiz yoksa siz bu linke yüksek ihtimalle tıklayamayacaksınız. Yani erişemeyeceksiniz. O yüzden Firefox'un da yeni bir sayfa açıyorum. Direkt normal bir şekilde nasıl erişeceğimizi göstereyim. Ve buraya arkadaşlar Foxy Proxy yazıyorum. Foxy Proxy yazıyorum. Tıklıyorum. Bakın ikinci linki açıyorum. Mozilla olanı açıyorum yani.
Bakın gördüğünüz gibi artık şimdi siz de bu sayfaya eriştiniz. Yapmamız gereken tek şey burada yazan Add to Firefox yazan mavi kutucuğa basmak. Basalım arkadaşlar. Sağda benden izin istedi. Buraya Add diyorum arkadaşlar. Yani sağdaki kutucuğu seçiyorum. Sonrasında içerisinde bir kutucuk olan şeyi tikleyerek, bakın burada bunu tikleyerek devam ediyorum ve artık OK diyorum. Kuruluyor arkadaşlar. Kurulum bu kadar. Çok basit gördüğünüz gibi. Siz de Linux işletim sistemlerinize kurun bunu arkadaşlar. Şimdi geçeyim artık TryHackMe'ye. Buraları kapatabilirim. Kurulum gördüğünüz gibi 2 saniyelik işlemdi. Arkadaşlar bir kere Foxy Proxy'yi kurduğunuzda yukarıda tarayıcınızda gözükür burada. Eğer görmüyorsanız sağ üstte bakın yapboz işareti var. Ona tıklayıp açabiliriz arkadaşlar. Bakın üstüne bir kere tıkladım. Burada gözüktü. Şimdi sırada arkadaşlar Burp Suite için bunu yapılandırmamız, yani birbiriyle tanıştırıp iletişim haline geçebilmelerini sağlamamız gerekiyor. Eğer bunu yapmazsak paketler Burp Suite'e gitmez. Burp Suite'e gitmediği için paketlerimizi alamayız. Şimdi öncelikle ilk adım olarak Foxy Proxy'yi bir kere tıklayarak açıyorum arkadaşlar. Sol altta bulunan bakın gördüğünüz gibi Options yazan yazıya tıklıyoruz. Siz de basın benimle birlikte. Bakın bize kapsamlı bir yazı sayfası ortaya çıkardı ve bunu yeni bir tarayıcı sayfasında biz görüyoruz. Şimdi kardeşlerim burada üstte bulunan proxy yazan kısma tıklayacağız. Ha siz isterseniz rengi beğenmediniz. Bakın gelip buradan tipini de değiştirebilirsiniz. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Proxies kısmına geldim. Burada da arkadaşlar add yazan kutucuğa tıklıyoruz. Title kısmına burada arkadaşlar. Bu arada bu kısım sizde biraz değişkenlik gösterebilir, yenilenmiş olabilir, güncellenmiş olabilir. Fark etmez. Genel olarak bazı kısımları, yani bu isim kısmını ve IP adresi girip port adresi gireceğimiz yerleri değiştirmiyorlar arkadaşlar. Yani onları her türlü koyabilirsiniz. Farklı bir kutucuk olur, yapısı farklı olur ama bulunur arkadaşlar. Şimdi title kısmına burp yazıyorum. Siz de istediğinizi girebilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Sonra sağda bulunan host name kısmına şu IP adresini giriyoruz. Bunu değiştirmeyin arkadaşlar. Siz de benimle birlikte aynı değerleri girmeniz lazım. Buraya title kısmına istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Ama hostname kısmını IP adresini aynı girin arkadaşlar. Bakın 127.0.0.1 girdim.
Son olarak arkadaşlar, hangi porttan veri geçişi sağlanacağını yazmamız mecburi. Bunun için de port yazan kutucuğa 8080 giriyoruz ve aşağıda bulunan kutucuğa save diyoruz arkadaşlar. İsterseniz rengini de değiştirebilirsiniz. Üzerine bastığınızda farklı bir renk bulabilirsiniz. Select dediğinizde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu save diyorum. Bakın kendisi bunu kaydediyor. Kaydetti. Tamam, artık ayarlarımızın konfigürasyonunu da halletmiş olduk. Geriye Burp Suite'imizi açıp Foxy Proxy'mizi aktif hale getirmemiz kaldı. Gelin öncelikle Burp Suite'imizi birlikte açalım arkadaşlar. Yazdım, B'ye bastım. Burayı OK diyorum. Next next diyeceğim. Start Burp dedim. Learn kısmını açacaktı normalde. Bakın dashboard açtı. Geçen dersimizde ilk defa açtığımız için Learn kısmını açmıştı. Şimdi dashboard kısmından bizi başlatıyor. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi sırada Foxy Proxy'mizi aktif hale getirmemiz kaldı. Geliyorum tekrardan tarayıcıma. Yapboz işaretine basacağım arkadaşlar. Tıkladım. Üzerine geldim. Bakın burada normalde Disable kısmında bunu artık Burp yazan yere basıyorum arkadaşlar. Şimdi artık neredeyse işlemlerimizi bitirdik. Bu arada arkadaşlar, eğer ki dediğim ayarlamalardan herhangi birini farklı yaparsanız hata alabilirsiniz. Özellikle Burp Suite aracınızın açık olduğundan emin olun. Şimdi sırada Burp Suite aracımıza geçiş yapacağız ve proxy kısmında bulunan Intercept is off ikonuna tıklayacağız ve onu on yapacağız arkadaşlar. Proxy kısmına geldim. Intercept kısmındayım. Bakın Intercept off yapıyor. Bunu Intercept on haline getirdim. Yaptığımız bu küçük işlem sayesinde gelen giden tüm paketleri Burp Suite aracımız tarafından erişeceğiz. Hadi gelin deneyelim. Öncelikle OpenVPN ile ben TryHackMe'nin sunucularına bağlanmam lazım. Kali'me de geçiş yapayım. Ne Kali'si daha doğrusu? Aynen buraya. Terminalime geçiş yapayım. Sudo su diyeyim. Şifremi girdim. Clear dedim. Neredeydi acaba hatırlamıyorum. Şey dosyam. Aynen buradaymış. OpenVPN dedim. Osman Bayraktar nokta OpenVPN dedim. Çalıştırdım. Herhalde bundan giriş yapabilirim arkadaşlar. Bakın direkt bize zaten bir isteklerde bulundu. Şunu bir kapatıp tekrar açayım arkadaşlar. Sizin bunu yapmanıza gerek yok şu an.
Yani VPN açmanıza gerek yok. Ben odadaki sisteme, makineye erişmek için bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar hatırlarsınız ki odanın başına ben bir makine başlatmıştım. Gelin ona erişelim. Siteyi açarken Burp Suite'de yaptığımız Intercept is on ayarının değişmediğine dikkat etmem gerekiyor. Yani açık olması lazım. Burası çalışıyor olması lazım. Siz de bunu unutmayın. Şimdi buradan makineyi IP'sini kopyalayayım. Geleyim buraya yapıştırayım ve giriş yapayım. Şunu forward diyelim arkadaşlar. Bu arada bu arayüz de eğer eski arayüzü kullanıyorsanız değişmiş olabilir arkadaşlar. Sisteminizi güncellerseniz ve yakın tarihte izliyorsanız videoyu aynı şekilde görebilirsiniz. Ancak çok ciddi bir fark bulunmaz. URL'yi kopyalayıp yapıştırdığım anda, hatta tekrar yenileyeyim. Bana bir adet paket gösterdi. Bakın hemen altta bir paket çıktı. İşte bu işlem sayesinde Burp Suite'in paketlerimizin trafiğini durdurup kendisine yönlendirdiğini anlıyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz duralım, muhabbet edelim. Neden bu aracı gördüğümüzü ve potansiyelinin ne olduğunu size daha detaylıca bahsedeyim. Biraz da sizi heyecanlandırayım istiyorum. Kardeşlerim şöyle düşünün. Tamam, bu araç sayesinde web sitesinde paketleri ele geçirebiliyoruz. Evet, biz bunu anladık. Ama biz şu an sadece kendi paketlerimizi alabildiğimizi gördük. Peki ya başka bir kullanıcıya bunu yapsaydık? Bir düşünsenize, hayal edin arkadaşlar bunu bir. Mesela hacker sizin paketlerinizi okuyabiliyor diyelim. Siz de YouTube'a erişmek istiyorsunuz. Siz YouTube'a girmek için istekte bulunduğunuz an o trafik man in the middle atak saldırısı ile hacker'ın üzerinden geçecek. Bu saldırıyı da göreceğiz. Hatta biraz bahsedeyim kısaca. Arkadaşlar, man in the middle atak dediğimiz saldırı şu. Kullanıcının bilgisayarına kendimizi modem olarak tanıtıyoruz. Kullanıcının yani kurbanın kullandığı modeme ise kendimizi kurbanın bilgisayarı olarak tanıtıyoruz. Yani ortada bir aracı oluyoruz. Kurbandan gelen paketleri kendimiz okuyoruz ve modeme yönlendiriyoruz. Modemden gelen paketleri ise kullanıcıya yönlendiriyoruz ve gelen giden ağdaki tüm paketleri okuyabiliyoruz. Biz işlemi iyi bir şekilde sağladığımızda kurbanımız hem ağdan düşmüyor hem ağda gezebiliyor ve biz bu sayede tüm bilgileri okuyabiliyoruz. Hatta bununla ilgili size kısa bir örnek göstermek isterim kardeşlerim.
That's when I decided to hack you.
Hack.
I know you run a website called Plato's Boys.
Pardon me?
You're using Tor networking to keep the servers anonymous. You made it really hard for anyone to see it.
Gördüğünüz gibi Elliot'ın yaptığı bu işlem ağdaki tüm trafiği okumaktır. Bu işlemi de Wireshark aracı ile yapabiliyoruz. Arkadaşlar, Elliot kendisini ortadaki adam konumuna alarak ağdaki tüm trafiği görmesine ve ayrıca istediği gibi manipüle etmesine olanak tanıyor. Burp Suite aracıyla ise ağdaki bulunan istediği kullanıcılara saldırılar düzenleyebilir, her türlü bilgiyi ele geçirebilir. Bu saldırıya da biz phishing demekteyiz. Tüm bunların hepsini sadece bahsetmeyerek, ayrıca uygulayarak kanalımda siz kardeşlerime öğreteceğim. Ancak ezbere öğrenmenizi istemiyorum. Her şeyin detayını anlamanızı, kafanızda herhangi bir sorunuzun kalmamasını istemekteyim. Ayrıca bu işi size sevdirmek istiyorum kardeşlerim. Umarım biraz olsun heyecanlandırabilmişimdir. Artık devam edelim ve paketimizi forwardlayalım. Ancak paketimi yollamadan önce bakın hala bana bir web sitesinin çıkmadığını, tarayıcıma geleyim. Şu an bakın dönüyor. Normalde ben forwardlamasaydım bunu da görmeyecektik. Hatta tekrar göstereyim. Şunu bir forward edeyim arkadaşlar. Tekrar açayım kendisini. Açılmayacak arkadaşlar. Geldim, bakın göremiyorum. Web sitesinin çıkmadığını biz fark ediyoruz. Normalde tüm bu ayarlamaları yapmasaydım web sitesi bana direkt açılacaktı. Ancak paketlerimi ben onaylamazsam sonsuza kadar web sitesi açılmaz. Forwardlayalım. Geleyim. Bakın forwardladım. Ben tıkladığım anda durdurmadım videoyu, kesmedim. Site bana açıldı. Eğer size de herhangi bir site forward ikonuna bastıktan sonra açılıyorsa her şey tamamdır arkadaşlar. İlla benim girdiğim sitede denemenize gerek yok. Tarayıcınızda herhangi bir istekte bulunduğunuz anda, yani herhangi bir sayfayı açtığınız anda size paketleri yönlendirecektir. Kardeşlerim, şu birkaç şeye de dikkat etmenizi istiyorum. O uyarıları da yapayım ve size hatırlatayım bunları. Proxy yapılandırması aktifken ve Burp Suite'de de yakalama açıkken, yani intercept is on ise bir istek yaptığında tarayıcın daha demin bizim gördüğümüz gibi donacaktır. Yanlışlıkla yakalamayı açık bırakmamaya dikkat et. Çünkü bu tarayıcının herhangi bir istek yapmasını engelleyebilir. İşlemlerini bitirdiğinde geliyorsun buradan intercept is off haline getiriyorsun.
Burp Suite'de de bir isteği sağ tıklamak, yönlendirme, atma, diğer araçlara gönderme veya sağ tıklama menüsünden seçenekler seçme gibi çeşitli işlemleri gerçekleştirmeni sağlar. Burp Suite'de proxy'yi kullanmaya başlarken bu detayları not almanı öneririm kardeşim. Hatta bunu diğer araçlara atmayı da kısaca göstereyim. Herhangi bir paketimiz olduğunda üzerine sağa tıkladığımızda send to deyip yönlendirmek istediğimiz yerleri görebileceğiz. Hatta gelin onu da göstereyim ve YouTube'a giriş yaparken bunu yapalım arkadaşlar. Intercept is on dedim. YouTube'a giriş yapacağım. YouTube'un ana sayfasına erişmeye çalışacağım. youtube.com dedim. Bakın direkt normalde hemen paketimi yönlendirdi. Ben burada sağ tıklayarak arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan send to repeater diyeceğim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda repeater sekmesi turuncu bir hal aldı. Repeater kısmına girelim arkadaşlar. Bakın paketimizin tüm bilgilerini buraya yönlendirildiğini görüyoruz. İleride mesela şifreli değerler geldiğinde bunu decoder kısmına yönlendirip değerleri düzenleyip burada arkadaşlar değiştirip sonrasında proxy kısmımıza geçiş yapıp değişmiş halini paketimizin içerisine enjekte edeceğiz. Yani gelip buraya yazacağız arkadaşlar. Mesela burada farklı farklı değerler var. 0.5 yerine burayı geleceğim mesela 1 yapacağım. Anlaşıldı mı? Şimdi değişmiş halini paketimizin içerisine enjekte edeceğiz ve sonra yollayacağız. İşte bu sayede isteğimizi manipüle edebileceğiz. Kardeşlerim bu sadece bir yöntem. Daha birçok opsiyon mevcut. Hepsini adım adım göstereceğim. Evet, artık odamıza geri dönelim. Bakalım herhangi bir şey sormuşlar mı? Bunu kapatayım. Bunu da durdurayım. Geldim odama. Herhangi bir soru bulunmuyor. İşaretleyelim arkadaşlar kendisini. Bu arada arkadaşlar bitirmeden önce şunu da söyleyeyim. İşlemlerinizi tamamladıktan sonra tekrar bu disable kısmına getirin ve Burp Suite'inizi kapatın. Burp Suite'inizi açıp paketlerinizi inceleyeceğiniz zaman gelin arkadaşlar Foxy Proxy kısmına Burp'ü açın. Sonrasında Burp Suite'inizi de açıp işlemlerinizi gerçekleştirin. Evet arkadaşlar, bir sonraki kısımlara ileriki dersimizde devam edeceğim. Bu ders boyunca ilk paketimizi almayı öğrendik. Foxy Proxy ayarlarımızı yapmayı öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.